Test 61 soru 1. Bir şehir yönetimi matematiğe olan ilgiyi arttırmak için nehir kenarına LED ışıklardan oluşan ve üzerinde işlemler çıkan yukarıdaki gibi bir elektronik tabela yaptırmıştır. Nehrin karşısından bu işlemin nehirdeki yansımasını gören Berk bu işlemin sonucunu kaç bulur? Şimdi suyun kenarındaki bu rakamlar suya yansıdığına göre arkadaşlar yatayda yansımış, yani x eksenine göre yansımış diye düşünebiliriz arkadaşlar. 8'in yansıması bu şekilde yazıma göre yansıması gene 8'in kendisi olur. 1'in yansıması da gene kendisi gibi olur. 0'ın yansıması da kendisi gibi olur. Ama 2'nin yansıması arkadaşlar şu şekilde olur. Pardon, 5'in yansıması şu şekilde olur ve 2 gibi olur. Dolayısıyla 5'ler ne olacaktır? 2 olacak. Sıfırlar aynen kalıyor ve gene buradaki 5 de 2 olacak. Yani 8102'den 2012'yi çıkarıyoruz arkadaşlar. Bu da 6090 yapar. Cevabımız C seçeneğidir. Test 61 soru 2. Yukarıdaki birim kareler üzerine çizilmiş eş dikdörtgenler ve D doğrusu verilmiştir. Birinci şeklin D doğrusuna göre simetri ile ikinci şeklin kesişimi olan bölgenin alanı kaç birim karedir? Şimdi D'ye göre arkadaşlar biz simetriğini alacaksak şu mesafe aynı olacak şekilde diğer tarafa yansıyacak bu. Bu durumda bakın elde edeceğimiz şekil şuradaki gibi olur. Üst üste gelen kısmın alanını sormuş. Şu kısım bakın 4 birim. Şuradaki kısım da 4 birim. Bu durumda 4 ile 4'ü çarparız. Alanını sormuştu. 16 olur. Cevabımız A seçeneğidir. Test 61 soru 3. Yukarıdaki koordinat sisteminde verilen boyalı üçgene önce x veya y eksenine göre yansıma, daha sonra öteleme hareketi uygulanırsa A, B, C veya D ile gösterilen şekillerden hangisi elde edilemez? Şimdi arkadaşlar şuradaki y eksenidir. Bu ise x eksenidir. Y eksenine göre yansımasını alırsak şayet bakın nasıl bir üçgen oluşur? Şu mesafe eşit olacak. Bütün köşeler eşit mesafede gidecek. Şu köşe 2 birim uzaklıkta. Bu köşe 2, 4, 5 birim uzaklıkta şuraya gelecek. Şuradaki de gene 5 birim uzaklıkta şuraya gelecek. Bakın şöyle bir üçgen oluşur. Ve bunu öteleyebiliriz. Sola 1 birim, yukarı 1 birim ötelersek D'yi elde etmiş oluruz. O halde D elde edilebiliyor. Aynı şekilde bakın Y'ye göre yansımasını aldık ve yukarı ötelediğimiz zaman C'yi de elde etmiş oluyoruz.
X eksenine göre simetrisini alırsak bakın gene her noktanın x'e göre eşit mesafesini alalım. Şu birim 2 birim uzaklıkta, burası da 2 birim. Şu köşe x'e 4 birim, o zaman 4 birim öbür tarafa göndereceğim. Burası 5 birim uzaklıkta, 5 birim öbür tarafa gönderdim. Şunu birleştirirsek bakın gene şu şekilde bir üçgen elde ediyoruz. Sola 2 aşağı 1 öteledik mi B'yi de elde ediyoruz. Ama A üçgeni ancak öteleme ile elde edilebilir arkadaşlar. Yansıma ile elde edilemez. Cevabımız A seçeneğidir. Test 61 soru 4. Yukarıdaki koordinat sisteminde verilen şeklin x eksenine göre yansıması alınıp 7 birim sağa öteleniyor. Verilen noktalardan hangisi elde edilecek görüntünün dış bölgesinde kalır? Şimdi arkadaşlar eğer x'e göre yansıma alıyorsak elde edeceğimiz şekil budur. Daha sonra 7 birim sağa doğru ötelediğimizde de şu görmüş olduğumuz şekli elde etmiş oluyoruz. Burada A noktası ne yapıyor? Şeklin dışında kalmış oluyor. Dış bölgesinde kalıyor. Cevabımız A seçeneğidir. Test 61 soru 5. Aşağıdakilerden hangisinde y eksenine göre yansıma vardır? Y'ye göre yansıma alınırsa bakın y ekseni şunlar. Y'ye göre yansıma aldık mı ters E olur arkadaşlar. A sağlamaz. Gene aynı şekilde bakın burada öteleme hareketi yapılmış. Ters E olması gerekiyordu. Bu da sağlamaz. Burada X'e göre yansıma alınır ama X'e göre alınan yansıma da şu şekilde olur arkadaşlar. Bu da yanlıştır zaten. Y eksenine göre yansıma alınırsa tersi olur. Cevabımız D seçeneğidir arkadaşlar. Test 61 soru 6. Yukarıdaki şeklin y eksenine göre simetri alındığı zaman aşağıdaki görüntülerden hangisi meydana gelir? Y'ye göre simetri alındığı zaman arkadaşlar şekli y'ye doğru bir kitap sayfası açar gibi öbür tarafa yaslayacağız. Şöyle olacak o zaman arkadaşlar. Bunu sağa doğru alıp yatırdığımız zaman bakın şuradaki şekil buraya gider. Buradaki şekil buraya gider. Görmüş olduğumuz durum oluşmuş olur. Bu da hangi seçenekte verilmiş arkadaşlar? D seçeneğinde verilmiş.